Merhabalar, tekrardan ben Aykut Gürgen. Ee, sizlere SolidCam iki bin yirmi birin H S S ve simultane beş eksen yenilikleriyle e, sunumumuza devam etmek istiyoruz. Hemen ekranımı tekrardan paylaşıyorum. Tabii sunumuma geçmeden önce yine hatırlatalım. Menti nokta com'a girip e, yirmi bir sıfır sekiz elli altı otuz beş kodunu girerek tekrardan çekilişlere katılabilirsiniz. E, ilk yeniliğimiz Screw Machining. Eski versiyonlarda adını bildiğiniz Screw Machining, yeni versiyon yani SolidCam iki bin yirmi birde ismini Rotary işleme olarak değiştirdi. Tabii bu Screw Machining'in e, ne olduğunu bilmeyenler için sağda bir videom da mevcut. Hangi parçalar işlenir, Screw Machining kimlerin işine yarar? E, bu videodan da izleyebilirsiniz. SolidCam iki bin yirmi bire eklenen e, Screw Machining'in bu özelliği eksen yana kaydırma. Artık SolidCam iki bin yirmi birin Screw modülünde yeni adıyla Rotary işlemede takımınızı Y ekseninden kaydırarak işlem yapabiliyorsunuz ve e, offset değerini girebiliyorsunuz. Tabii o, e, aynı zamanda takım çapınızı da e, belli bir yüzdesini de buraya girerek ekseni istediğiniz kadar e, yana kaydırabiliyorsunuz. Screw modü, e, Screw Machining'de işlenen özel e, takımları, e, parçaları da burada görebilirsiniz. Bu yana kaydırma peki bizim ne işimize yarıyor? E, SolidCam iki bin yirmide bulunan e, zaten daha önceden kullandığımız Screw Machining içerisine sizin takım ömrünüzü artık daha da uzatan e, bir yenilik aslında. Yani artık takımlarınız bu eklenen özellik sayesinde eksen yana kaydırarak daha e, uzun ömürlü bir şekilde çalışabilecek. Bir diğer SolidCam'e gelen özellik e, beş eksende çoklu eğri desteği. Hemen bakalım. Şu anda bir sıkıntı yok. Tamam.
beş eksen çoklu eğri desteği SolidCAM iki bin yirmi birde e, çoklu eksen yani eğriye paralel komutu içerisine geldi. Şimdi bu özelliğin ne işe yaradığından ve bize kattığı faydalardan sizlere bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz gibi e, eski versiyonlarda çoklu eğri e, eğriye paralel komutunu kullanırken tek bir yüzey ve tek bir zincir seçebiliyorduk. Yani sağdaki gördüğünüz parçayı işlerken e, gördüğünüz yüzeyleri beş farklı e, operasyonda işleyebiliyorduk. Şimdi bunu daha detaylı bir de SolidCam içerisinden görelim. Gördüğünüz gibi sol tarafta SolidCam iki bin yirminin e, iki bin yirmide yaptığım operasyonları görüyorsunuz. Ben bu parçanın e, yüzeylerini SolidCam iki bin yirmide beş farklı operasyonda işleyebildim. Aşağıda da SolidCam iki bin yirmi birde yaptığım operasyonu görüyorsunuz. Ben beş eksen tezgahta tek bir operasyonda bu gördüğünüz bütün yüzeyleri işleyebildim. Bunun için e, geliştirilen çoklu eğri desteği sayesinde. Şimdi takım yollarını görelim birlikte ve operasyonları nasıl yaptığımızı göstereceğim sizlere. Gördüğünüz gibi iki bin yirmide e, yapılan takım yolları ve iki bin yirmi birde yaptığım tek bir operasyonla bütün parçayı bitirdiğim takım yolları. Aynı zamanda bağlantıları da SolidCam otomatik olarak kendisi yapabildi. Şimdi iki bin yirmi birde nasıl yaptık? Bu çoklu eksen eğriye paralel özelliğini nasıl kullandık? Onu birlikte görelim. Hemen çoklu eksene girip eğriye paralel komutunu açtım ve e, parçamın yüzeylerini seçiyorum. Yüzeylerimi seçtikten sonra yine hemen yüzeylerimin kenarında bulunan zincirleri seçiyorum. Tabii yüzeye değil, zincire tıklamam gerekiyor zincir seçerken. Zincirlerimi seçtim ve onayladım. Hemen takımımı seçiyorum ve finish parametrelerinden yanal adımı belirtiyorum. Burada dikkat etmeniz gereken husus e, yine finish parametreleri sınıflandırmada bölgeleri seçmek. Çünkü ben e, bir bölgeyi işleyip diğer bölgeye geçmek istiyorum. Yolları seçseydim kalkışlar görecektim. Şimdi bu operasyonları bir de makine simülasyonu üzerinden nasıl yapıldığına bakalım. Nasıl gözüktüğüne bakalım.
Gördüğünüz gibi makine simülasyonunda da e, otomatik tek bir operasyon açtım. E, tezgahımın eksenlerinin otomatik olarak dönerek işlediğini görüyoruz. Bir diğer özelliğimizin ismi iki eğri arasında geçişte kenar eğrisini uzat özelliği. Bu e, hemen SolidCam üzerinden anlatmak istiyorum bu özelliği. E, eski versiyonlarda e, kenar eğrisini uzat özelliği olmadan önce gördüğünüz gibi beş eksende bu radyüsü ben işlemek istiyorum. E, ne yapıyordum? Hemen yüzeyimi ve çizgilerimi seçiyordum. İşlem yapıyordum. Hemen eski versiyonmuş gibi direkt işlemimi yapıp takım yolunu size göstereceğim. Seçtiğim yüzey burası. Başlangıç kenar eğrim ve bitiş kenar eğrimi alttaki eğri olarak seçtim. Kaydet hesapladığım zaman bakın takım yollarında açılmalar meydana geldiğini görüyorsunuz. Bu açılmaları eski versiyonlarda nasıl engelliyorduk? Ee, ya buradaki e, başlangıç kenar eğrisini tekrardan SolidWorks'ten yeniden çiziyorduk. Bu açılmaların nedeni başlangıç kenar eğrimin yüzeyden daha kısa olması. Bunu önlemek için bu eğriyi uzatmamız gerekiyor. Uzatmak için ne yapıyorduk? Yeni bir çizgi çiziyorduk. Daha sonra SolidCam'e dönüyorduk. Tekrar o çizdiğimiz çizgiyi seçiyorduk. Veya başka ne yapabilirdik? Yüzeyi offsetleyip kopyalardık. Daha sonra SolidWorks'tan yine yüzeyi e, uzat seçeneğiyle yüzeyimizi uzatırdık ve e, uzattığımız yüzeyin zincirlerini seçerdik. Tabii yapabiliyor muyduk? Yine yapabiliyorduk ama biraz bize vakit kaybettiriyordu bu. Şimdi SolidCam iki bin yirmiye gelen e, kenar eğrisini uzat özelliğiyle bakın ne kadar hızlı, sadece tek bir tuşa basarak takım yolunu nasıl uzattığımızı görelim. Extend Edge Curve seçeneği finish parametrelerinde bulunuyor. Kaydet hesaplaya basar basmaz hesapladı ve gördüğünüz gibi hiçbir şey yapmadan tek bir tuşa basarak ben takım yollarımı düzgün bir şekilde uzatmış oldum. Şimdi e, yine yeni bir özellik olan Geodesic Machining'i sizlere anlatmak istiyorum. Geodesic Machining formlu parçalarınız için takım yollarını hesaplamak için e, tam esneklik sağlıyor. Sabit yöne bağlı kalmadan takım mesafelerini koruyor. Ama ben daha detaylı anlatmadan önce e, Nevzat Bey'e bağlanmak istiyorum. Nevzat Bey İzmir bölgemizde e, Geodesic Machining ile ilgili oldukça geri bildirimler aldı.
Müşterilerimizden. Merhaba Nevzat, hoş geldin.
Selamlar Aykut, teşekkürler. İsmim Nevzat Yorulmaz. Ee, SolidWorks ve SolidCam satış uzmanı olarak çalışıyorum. Arkadaşlarımın da bahsettiği üzere SolidCam iki bin yirmi bir birçok yenilikle karşımıza geldi. Ee, bunlardan bir tanesi de Geodesic. Bu yeniliklerin esas amacını unutmayalım ama bu yeniliklerin esas amacı şu: sizlere zaman tasarrufu sağlayıp ve ürettiğiniz parçaların yüzey kalitesini arttırmaya yönelik yenilikler. Geodesic de aslında burada devreye giriyor. Daha önceden güzel takım yolları oluşturmak için SolidCam'de bazen bir parçada birçok komut kullanmanız gerekebiliyordu. Ancak Geodesic sayesinde bir uzmanlık istemeden tek komutla sizin yerinize birçok şeyi otomatik olarak yaparak kusursuz takım yollarını sizlerle buluşturuyor. Bununla ilgili çok kısa bir anımı sizlerle paylaşmak istiyorum. Geodesic'i ilk kullanımımda hiçbir eğitim videosunu izlemeden bakın, hiçbir dokümanını okumadan sadece arayüzün içerisindeki yönlendirmelere uyarak bir takım yolu oluşturdum ve bu takım yolu beş eksen simultane bir takım yoluydu. Ve kusursuz bir takım yoluyla karşılaştım. Açıkçası şaşırdım. Ee, satış esnasında müşteri adaylarımızdan bir tanesinden yahu bizim pakette Geodesic'te olacak mı dedikten sonra Geodesic'i biraz daha araştırmaya başladım. Aslında üç eksende de efsaneler yarattığını gördüm. Bu şekilde e, sonuçtan bu, bu sonuçtan sonra daha çok heyecanlanmaya başladım ve gitgide araştırmalara devam ettim ki şunu gördüm. Artık uzman olmamıza gerek yok. Sadece basit bir arayüz içerisinde ileri ileri ve e, bize iletilen talimatları uyguladığımda mükemmel bir takım yolu oluşturabiliyorum. Bu tabii ki yüzey kalitemi de arttırmaya yönelik iyi bir çözüm oldu. Ürettiğiniz parçalardaki yüzey kalitesini arttırmak istiyorsanız bence SolidCam'in iki bin yirmi bir versiyonuyla tanışmanız gerekiyor. Bu konuda e, şimdi Aykut Bey'i sizlere e, tekrar bağlayalım. Aykut Bey bu konuda sizlere e, teknik detayları da aktarsın. Teşekkürler Aykut.
Teşekkürler Nevzat Bey verdiğiniz değerli bilgiler için. Şimdi biraz daha detaylı Geodesic'i nasıl kullanırız? Biraz ekranımı paylaşarak sizlere daha detaylı bilgiler vereceğim. Şimdi Geodesic Machining'in içinde hem üç eksen hem de çoklu eksen seçenekleri mevcut. Ee, bir de şunu merak ediyor olabilirsiniz. Tamam, bu Geodesic Machining geldi ama bunları e, kimler kullanabilecek? Geodesic Machining'i üç eksen modülüne sahip bütün müşterilerimiz kullanabilecek. Tabii ki üç eksen modülüne sahipler üç eksen özelliğini kullanabilecekler. Yine çoklu eksene sahip olanlar her iki özelliği birden kullanabilecekler. Şimdi hemen SolidCam içerisinden Geodesic Machining takım yolları nasıl oluşuyor hep birlikte görelim.
Gördüğünüz gibi yine e, bu şekilde formlu bir parçam var. Önce size üç ekseni göstereceğim. Daha sonra da çoklu eksen takım yolları nasıl oluşturulur bunu göstereceğim. Bu üç eksen olarak bizim iki farklı stratejimiz bulunmakta yine içerisinde. Birden fazla eğriye paralel veya iki eğri arasında geçiş olarak yine manuel olarak çizgileri seçebildiğim bir e, ekran da var veya otomatik olarak SolidCam bu çizgileri kendisi de belirleyebiliyor. Yine burada tercih size kalıyor. Ben manuel olarak bu, şey, bu çizgiye paralel bir takım yolu oluşturmak istediğim için bu çizgiyi seçtim. Daha sonra küresel bir takım seçtim. Ve finish parametrelerinde yana kaymam onda üç spiral bir kesim kullanıyorum. Bunu kaydedip hesapladığımda çıkan takım yolunu görüyorsunuz. Bir giriş bir çıkış şeklinde. Şimdi bir de bir farklı takım yolu daha göstermek istiyorum. Bu sefer de iki eğri arasında geçiş kullanacağım geometri eğrileri olarak ve iki farklı eğri seçiyorum. İlk kılavuz eğrim dışta bulunan, parçamın dış kenarında bulunan zinciri seçmek ve ikinci kenar eğrimde hemen içerideki eğriyi seçmek. Bunu hemen kaydedip hesapladığım zaman oluşan kusursuz takım yollarını görüyorsunuz. Hatta biraz daha yakından da bakalım. Yaklaştırdığım zaman ne kadar düzgün bir takım yolu oluştuğunu e, görebiliriz. Aynı zamanda Geodesic Machining tabii modelimizi de tanıyor. Bunu da söylemiş olayım. Şimdi bir de e, çoklu eksende Geodesic Machining'i kullandığımda nasıl takım yolları oluşuyor ona bakalım. Ben çoklu ekseni Atatürk büstünü işleyerek oluşturdum. Çoklu eksen takım yollarını. Gördüğünüz gibi sağ tarafta yine e, takım yollarının net gözükmesi için yana kaymayı biraz daha büyük verdim. E, yine makine simülasyonu üzerinden de bu işlem nasıl yapılıyor ona bakacağız. Makine simülasyonuna döndüğümde beş eksen e, tablalı bir makine simülasyonu. Bunu çalıştırıyorum. Hatta yakınlaştırdım iyice. Bakın takım yüzeydeki formlara göre açısını kendi belirliyor. Burada hem tabla da hareketli.
Bu şekilde e, güzel bir takım yolu oluşuyor ve bütün tamamını bir giriş bir çıkış olacak şekilde oluşturuyor. Bu takıma isterseniz tezgahınızın açısında limitler varsa limitleyebiliyorsunuz belli açı aralığında çalış şeklinde. Tamamen tutucu boyunuza göre e, takımın çarpmasını önleyip size kusursuz takım yolunu oluşturuyor. Yani bunun güzel yanı ne? Eskiden biz SolidCam'de bunu yapamıyor muyduk? Tabii ki yapabiliyorduk. Fakat e, bunu yapabilmek için biraz daha uzman olmak gerekiyordu. Nevzat Bey'in de bahsettiği gibi beş eksen konusunda daha uzman olup belki ekstra yüzeyler çizmemiz, zincirler seç, çizmemiz, eklememiz gerekebiliyordu. Veya fark, birden fazla operasyon kullanmamız gerekiyordu. Ama çoklu eksen jeodezikte gördüğünüz gibi bir, bu sadece tek bir operasyon bu arada. Tek bir operasyonda e, tamamını takım yolu örebildim parçamı. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, sözü İlker Bey'e bırakmak istiyorum. Ekran paylaşımı.
Selamlar, selamlar herkese. Ben tekrar geldim çünkü yayınımız e, bence uluslararası seviyede bir rekora kavuşmuş durumda. altı yüze yakın canlı bizi takip eden var ve bence çok da başarılı bir şekilde sizlerle beraber interaktif yapmayı hayal ettiğimiz kısımları da başardık. Onun için hepinize işbirliğinizden dolayı teşekkür ediyorum. Çünkü sizlerin orada olması tabii bütün burada olan herkesi, bütün ekibi çok motive ediyor.